Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomda sizlere bir tane ka210 projesinin bütçesiyle ilgili olarak bu videoyu çekmek isterim. Bu videoda sizlere 210 bütçesi nasıl hazırlanır ve 210 bütçesinde hangi kalemler olmalıdır? Bununla ilgili bilgi vermek istiyorum. Bana gelen e-mail ya da WhatsApp'tan, aynı şekilde sosyal medyadan sorularının içerisinde en büyük kısmı bu bütçe kısmını oluşturmakta. Birçok arkadaşımızın kafası karışmakta. Bununla ilgili olarak da başka videolarım var ama tekrardan bir video çekmek isterim. Bu kabul almış ve yaptığımız bir projenin örneğidir. Yani buradaki aslında kalemler ya da kullandığımız cümlelerin doğru olduğunu, geçtiğini, teyit edildiğinin bir göstergesidir. Şimdi bu İngilizce bir metin. Ben size tercüme ederek bunu açıklamak istiyorum. Önce aktivitemiz burada şimdi yurt dışına ka210 projelerinde farklı farklı ülkelere gidebilmekteyiz ya da yurt dışındaki ortaklarımız bize gelmekte. Şimdi bizim bütçemiz bir bakalım. Türkiye'ye geliyorlar. Yurt dışından ortaklarımız Polonya'dan ve Portekiz'den Türkiye'ye gelecekler. Şimdi bununla ilgili olarak nedir? Bir hesap yapalım. Total normalde bizim aldığımız bütçemiz 30.000 avroydu toplam, yani ka210 projesinin toplam bütçesi. Bu kısma ise biz 15.700 avro ayırmışız. Aslında hareketliliğiniz ne kadar olduğunu hesaplayabilmek için örneğin 30.000'di. 3 ülkeye gidilecek, yani örneğin Türkiye, Polonya veya aynı şekilde Portekiz olduğunu düşünün. Sizlerin hangi ülkelere hareketlilik yapacağınızı ilk başta belirlerken bütçeyi hareketlilik sayısı kadar bölün. Örneğin 3 ülkeye yani 3 tane hareketliliğimiz var. O halde 30 bin ise nedir? 10 bin, 10 bin, 10 bin avro şeklinde bölebiliriz. Eğer ki 60 bin ise, eğer 4-5 hareketliliğimiz varsa kaba hesapla sayıya bölün. Ama tabii ki bunlar dağılım olabilir. Öğrenci sayısı fazla olabilir bir hareketliliğimizde ya da ikinci hareketliliğimizde sadece öğretmen toplantısı olabilir ya da ilk hareketliliğimizde öğretmen toplantısı olabilir. Bunu belirleyebilmemiz için önce bir bölelim. Daha sonra kalemler arası yer değiştirme yapabiliriz. Şimdi bizim baktığımız zaman toplam bu hareketliliğimiz için 15.700 avro demişiz. Bu bir kaba hesap. Şimdi detaylarına girelim. Türkiye cümleden okuyalım. Ben burada mouse'a göstereyim. Türkiye'de host country, yani Türkiye'ye gelecekler diyoruz. Ev sahibi kurum Türkiye'ymiş. Diğer ortaklarımız Portekiz ve Polonya'dır. Portekiz ve Polonya bu toplantıya 5 öğretmen ve 5 öğrenciyle katılacak. Yani Bu toplantıya 5 öğretmen ve 5 öğrenci gelecekmiş. Şimdi bütçemiz seyahat ve konaklama ilgili olarak ben iki kaleme ayıracağım. Şimdi ilk hareketliliğimiz Polonya'dan Türkiye'ye olacak. Bunun ben şey demişim, Polonya ile Türkiye arası 1891 kilometre. Bu da 500 bin ile 1999 kilometre bandında. Aynı şekilde Portekiz'in kilometresini 33.595 kilometre, o da 3000 ile 3999 kilometre arasındaki banttır. Bu da K122'deki aslında bandı kullanabiliriz ya da rehberden bakabilirsiniz hangi bantlar olduğuna ya da mesafeyi lütfen kendi şehrinizden gideceğiniz şehre kadar ölçün. Bazen arada örneğin tam 2999 çıkabilir. 1 kilometre ile bant fiyatlarında, yani bant fiyat demeyeyim de bandın getireceği bütçede, yani seyahat bütçesinde bir değişiklik olmakta, artmaktadır. Ya da eğer ki bandımız küçülüyorsa seyahat desteğimiz de azalmaktadır. Buna çok dikkat etmemiz lazım. Şimdi A demişim, ilk kalem Polonya ortağımız için. Daha sonra Portekiz ortağımız için, daha sonra Türkiye ortağımız için bir bütçe ayırmışız. Polonya'daki ortağımızın seyahat bütçesi toplam 5 öğretmen, aslında burada bir yanlışlık olmuş, 5 öğretmen ve 3 öğrenci olacaktı. Hata olmuş. Yani toplamda 8 katılımcıyla geleceklermiş. O da normalde Polonya'dan Türkiye'ye seyahat bandında bir kişinin verilen seyahat masrafımız 275 avrodan toplamda 2200 avro seyahat masrafımız yapıyor. Kişisel harcamalarımız için 8 katılımcı, öğretmen ve öğrenci için 106 avro demişim ben günlük, 5 gün boyunca toplamda 4240 avro. Yani siz kaba hesapla 100-150 avro arası bir şey alabilirsiniz. Eğer ki Orta Avrupa ülkesi ise bunu 120'de yapabilirsiniz. Size kalmış. Yani aslında size kalmış değil. Rehberi inceleyip rehberde günlük olarak ülkelerin harcırah listesi var. Oradan bulup bunu en güzel bir şekilde yazmanız daha makbul olur. Ama bu bir götürü usulü olunca, yani 30 bin avroda ya da 60 bin avro aldığınız için illa da kalem kalemin, her kalemin detaylı bir şekilde açıklanması ya da o verdiğimiz kalemlerdeki bütçe kalemlerinin ya da masraf kaleminin net olması diye bir şey yok. Örneğin bu 106 avrodur, 110 avrodur, 120 avrodur ya da 90'dır. Onun tam istiyorsanız rehbere bakmanız lazım. Şimdi ikisini topluyoruz.
Yani toplam katılımcıların seyahat masrafı 2200'dü. Aynı zamanda katılımcılarımızın yemek ve konaklama masrafları da 4240. İkisini topladığımız zaman 6440 avro yapmakta. Şimdi Portekiz ortağımız için onlar da 8 katılımcı geliyor. Onların seyahat bandı daha fazla olunca 3000 ile 3999 530 avrodur bir kişinin masrafı, seyahat masrafı çarptığımız zaman 4240 avro yapmakta. Kişisel masrafları ise 8 katılımcıdan 106'dan, ya bu Türkiye için 5 gün 4240 avro yapmaktadır. Toplamda 8480 avro bütçemiz vardır. Türkiye'nin masrafı, tabii ki Türkiye'nin masrafı, seyahat masrafı yok, konaklama masrafımız yok. Sadece ne masrafımız var? Organizasyon masrafımız var. O da 850 demişiz. Ben bu sayıyı nasıl buldum? Bu sayıyı aslında 4240 Polonya'nın 6440'lık bir masrafı vardı. 8400 de şeyin masrafı vardı. Portekiz'in masrafı vardı. İkisini topladım. Yaklaşık olarak 15.000'den çıkartarak o şekilde ne yaptım? Bir 850 de Türkiye için organizasyon masrafı, yani kurumsal destek masrafı olarak ben yazdım. Bu kalemler genellikle 1000-1500 avro arasında değişmekte. Burada da demişiz ki Türkiye bu şeydeki 15.770'teki bütçeden de 850 avroyu alacağını söylemişiz. Bunun da sebebi bizim ihtiyaç olan kırtasiye masraflarımız, araç gereç eğer alacaksak ekipman, onun masrafları ya da yönetimsel masraflar, aynı zamanda yaygınlaştırma için yapacağımız masraflar gibi masraflarımızı biz bütçeden de karşılayacağız. Yani kısaca bütçemizin iki kalemi olmak zorunda. Önce ülkeden ülkeye, yani kaç tane ülkeden kaç partnerimiz varsa, hangi ülkeye gidilecekse her bir partnerin o ülkeye aktığını, yani o ülkeyle ilgili olarak bir akış olduğunu düşünerek önce seyahat bandını bulun. Seyahat bandından ne kadar rehberde verildiğini düşünün bir kişi için seyahat masrafının. Daha sonra yine aynı şekilde rehberden kişisel masrafın günlük olarak ülkeden ülkeye değiştiği için onu bulup toplam katılımcı sayısından çarparak ve gün sayısı, gün değil de gece sayısı, konakladığınız geceden hesap ederek o şekilde almalısınız. Ülke seyahatlerinde bir gün önceden varabilirsiniz ya da bir gün aktivite bittikten sonra bir gün sonra da dönebilirsiniz. Ama dikkat edin bu şekilde hesap yaparken. Bunun yanında Hesapları tutturabilmek için eğer para artıyorsa diğer ülkelere de, yani ortaklarınıza ya da aynı zamanda kendinize koordinatör olan ülkeye ya da ev sahibi kuruma da aynı zamanda kurumsal destek parasını da verebilirsiniz. Yani bütçeden bu şekilde bir nedir? Kalemler arası dağıtım yapabilirsiniz. Bilmeniz gereken önemli şey, önce kaç hareketlilik yapacağız? Toplam bütçeyi ona bölüp daha sonra bir hesap yapıp kaç ülkeden kaç kişi, yani kaç bir ülkeye akışta kaç kişi gidecek, öğrenci öğretmen sayısı. Ona göre yaklaşık olarak ne kadar masraf gidiyor? Kalemler arasında daha sonra bir değişiklik yapabilirsiniz. Basit bir şekilde bütçeyi bunu oluşturabilirsiniz. Ben size kabul almış uyguladığımız bir projeden, geçen bir projeden bir bütçe kısmını gösterdim. Burada Türkiye'ye bir hareketlilik var. Onun ne yaptık? Polonya'dan ve Portekiz'den Türkiye'ye hareketlilik katılan kişilerin masraflarını size gösterdim. En önemli şeylerden bir tanesi de, son kez şu cümleyi de söyleyeyim. Harcırahlarımızda bir kişinin günlük ne kadar masraf olacak? O da yaklaşık olarak Türkiye gibi ülkelerde diyelim 100-110 avro. Örneğin Portekiz ya da Orta Avrupa ülkelerinde bunu 110 avro ya da 120 avro yapabilirsiniz. Doğu blok ülkelerinde ise yine bu 100 110 avro olabilir. Benim diyeceklerim bu kadar. Eğer sorularınız varsa bu videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Herkese kolaylıklar diliyorum. İyi günler.